Barış Bey, merhabalar. Önce sizi tanıyalım. Barış Balcı kimdir?
Merhaba, öncelikle teşekkür ederim böyle bir röportaj için beni davet ettiğinizden dolayı. Evet, Barış Balcı 44 yaşında evli, alanı halkla ilişkiler ve sosyoloji okudu. 19 yıldır sevdiği işi yapıyor. Bilal Brook isminde 16 yaşında bir oğlu var. 15 yıldır Denizli'de daha çok kişisel gelişim, öğrenme, değişim, beceri ve yetenekleri geliştirme üzerine iş üretiyorum. Özellikle sınav adaylarıyla çok yoğun çalışmalarım oluyor, sporcularla çalışmalarım oluyor. İş ve yaşam becerilerini daha etkili hale getirmek isteyen insanlarla danışmanlık hizmetleri sunuyorum elimden geldiğince.
Eğitim uzmanısınız. Denizli'de ve Türkiye genelinde kişisel gelişim ve eğitim alanındaki çalışmalarınız büyük ilgi görüyor. Bu konuma nasıl geldiniz? Başarınızın sırrı nedir?
Evet, insanlar öğrenim yaşam boyu, yani doğduğumuz andan itibaren bu eğitim ve öğrenme süreci başlıyor aslında. Bunu sadece okullarla, sınavlarla sınırlamak çok doğru değil. Bununla beraber bu ölünceye kadar da, son nefes verinceye kadar da devam edecek. Çünkü etkileşimde bulunduğum, bu alanda iş üreten insanlardan en çok aldığım mesaj buydu. Yani kişi yaşadığı her an bir şeyler öğrenebilir, beceri ve yeteneklerini geliştirip değiştirebilir, hayata bakış açısını, hayatıyla ilgili beklentilerini, gelecekle ilgili hayallerini farklılaştırabilir. Bu süreçte olan insanlarla yaşamak çok büyük bir ilham verdiğini söyleyebilirim. Usta çırak ilişkisiyle yaptığım işi öğrendim. O yüzden bir ustaya sahip olmak, bilen biriyle zaman geçirmek çok iyi hissettiriyor. Kendimi bu konuda çok şanslı görüyorum. Ve bu öğrenme sürecim esnasındaki hala bu devam ediyor. Okuduğum kitaplar, katıldığım eğitimler ve çevremde bu süreçte beraber birlikte yol aldığım dostlar, arkadaşlar çok büyük ilhamlar kattı. Bazen çok küçük yaşta bir insandan da öğrenebileceğiniz şeyler oluyor. Bazen yaşam deneyimi yüksek bilgi insanlarla da etkileşimde bulunmak çok büyük kazanım. Çünkü hayat, dünya ömrü sınırlı ve birçok hata yapacak kadar vaktimiz yok. O yüzden yaşam deneyimi yüksek olan insanların önerileriyle yol almak bazen güzel avantajlar sağladı hayatımda. Bu konuda da Denizli'de, daha önce İstanbul'da, bir dönem Elazığ'da bulundum. Ve bununla beraber pandemi dönemiyle beraber online bazı çalışmalarımız başladı. Bazı seminerler, eğitimler düzenledim, söyleşiler planladım. Bununla beraber zaten hızlı okuma teknikleri üzerine çalışmalarım oluyor. Öğrencilerle çok yoğun çalışıyorum. Türkiye biliyorsunuz bir sınavlar ülkesi ve zamana dayalı sınavlar yapılıyor. Okuma anlamı becerisi yüksek olan bireyler de bu süreçte daha avantajlı oluyor. Ben de elimden geldiğince bu konuda onlara yol göstermeye, rehber olmaya, yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Hayatınızdaki önemli aşamalardan biri de sivil toplum ve gönüllülük. Yardımlaşma ve dayanışmayı çok seviyorsunuz. Bu konuyu biraz açar mısınız?
Evet, yani hani bu karşılıklı aslında insan yardım ettiğinde yardım da görmüş oluyor. Ya da bir insana iyi gelecek bir şeyler yaptığında bu önce kişinin kendisine iyi geliyor. O yüzden karşılıklı paylaşım zenginleştiriyor, hayatı daha anlamlı hale getiriyor. Tabii buradaki yardımdan kastedilen bir maddi bir yardım değil belki ama elimden geldiğince, dilim döndüğünce sivil toplum kuruluşlarının, resmi kurumlara, özel kurumlara, dilim döndüğünce, elimden geldiğince bilgim dahilinde paylaşımlarda bulunuyorum. Bunun dışında derneklerde aktif olarak görev alıp onların eğitsel faaliyetlerine destek olacak ya da bu konuda yardımcı olabilecek arkadaşlarla etkileşimde bulunmaya çalışıyorum. Onları da bu konuda destekleyip onları da motive etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Tabii çevremizde daha iyi koşullarda olan insanlar, daha zor koşullarda olan insanlar var. İşte eğitim imkanları sınırlı ya da yaşam koşulları daha farklı olan insanlar var. Onlar yokmuş gibi yaşamak bir insan için çok iyi olmadığını düşünüyorum. Ve burada belki ilk etapta çok gözükmeyebilir ama zor durumda olan bir insanın halini hatırını sormak ya da bir sıkıntısını dinlemek ya da bir derdine derman olmak için bir adım atmak çok iyi hissettiriyor. Bunu ben önce bana fayda yarar sağladığını düşünüyorum, iyi hissettirdiği için. Ki bu konuda da geçmiş dönemlerde işimi, mesleğimi öğrenme sürecimde çok fazla destek gördüm, yardım gördüm çevremdeki insanlardan. Bunu yapıyor olmak, böyle bir sürecin içinde bulunmak çok iyi hissettiriyor. Bununla beraber Herkesin Spor diye bir federasyonumuz var. Bunun Denizli il temsilcisiyim. Özellikle spor yapma, spor bilinciyle ilgili insanları bilgilendirmeye çalışıyorum. Bu spor zaten çok sevdiğim bir şey. Bununla ilgili paylaşımda bulunmak çok iyi geliyor. Ya da işte okuma, anlama, öğrenme becerilerini geliştirme üzerine işler yapıyorum. Bu benim mesleğim. 19 yıldır bu işi yapıyorum. Bu konuda davet edildiğimde okullara, kurumlara, derneklere gönüllü olarak bununla ilgili bilinçlendirme, bilgilendirme seminerleri yapıyorum. Ama bunun dışında da gerçekten Denizli'mizde, Türkiye'de güzel dernekler var, güzel faaliyetlerde bulunuyorlar ve bu yardımlaşma sürecinin bir parçası olmak çok mutlu ediyor, iyi hissettiriyor. Öneriyorum herkese.
Okumanın önemi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Evet, okumak çok önemli. Yani gerçekten hani zamanda bir yolculuk yaptırıyor. Geçmişe götürüyor, geleceğe götürüyor. Şimdiki zamanı daha anlamlı hale getirmek için çok etkili bir silah. Yani hani evet, kalem çok değerli, çok güzel. Kalemle yazarsınız, resmedersiniz ama kalemiyle can da yakabilirsiniz, insanın gözünü de çıkartabilirsiniz. Bilgi çok değerli. Bu bilgi hayatımızı daha anlamlı kılabilmek adına çok büyük bir güç aslında. Ve öğrendiğimiz bilgilerin çok büyük bir kısmını okuyarak ulaşıyoruz. Eğer okuma anlama konusundaki becerilerimizi geliştirirsek bu hem akademik kariyerimizle ilgili süreçte hem de yaşamımızı daha anlamlı, keyifli kılmak adına çok güzel kazanımlar sağlayacağını düşünüyorum. Bunu sadece bir ders sınavla ilişkilendirmenin çok anlamlı olmadığını düşünüyorum. Okumak insanı değerli ve güzel kılıyor. Yaşamı daha anlamlı kılmak için çok etkili bir Araç. Okumasız zaman geçirilmemeli diye düşünüyorum.
Barış Bey, şimdi önemli bir konuya geçeceğim. Uyuşturucu ve madde bağımlılığı ülkemizde büyük sorun haline geldi. Olayın bütününe belki müdahale edemeyiz. Ancak bu konuda gençlere, ailelere ve topluma tavsiyeleriniz var mı?
Evet, bağımlılık başlı başına bir sıkıntı. Yani hani suyu bile fazla içtiğimiz zaman bu bile zarar veriyor. Yani zehre dönüşebiliyor. Yani bazı şeyleri kontrollü, sistemli bir şekilde sürdürmek çok önemli. Bazen yaşamsal dengemizi yönetemediğimiz anlar oluyor. İşte aile ilişkileri, sosyal yaşantımız, maddi koşullar, bunlar çok değişebiliyor. Bu bazen yönetemediğimiz durumlar. İşte böyle anlarda gerekli ilgiyi, gerekli dost ve arkadaş çevresinde gerekli aile birliğini, bütünlüğünü koruyamadığı zaman insan farkına varmadan farklı alışkanlıklara yoğunlaşabiliyor. Bunu illa bir madde bağımlı olarak tasvir etmek şart değil. Hani insanlardan uzaklaşmak ya da işte hayvanlara karşı daha agresif olmak ya da işte bir alışkanlığı çok fazla tekrar etmek. Mesela teknolojiyle ilgili süreçte evet teknoloji çok güzel, çok faydalı ama bunu zaman kaybetmek ya da anlamsız, değersiz şeyler için de kullanmak çok mümkün. Ya da yaşam hayatı anlamlı ve güzel hale getirmek için kullanmak da çok mümkün. Yani illa bunu bir esrar, eroin, madde bağımlılığıyla sınırlamamak gerekiyor. Bağımlılıklar bazen hayatımızı yolundan çıkartıp bizi hiç beklemediğimiz, ummadığımız noktalara taşıyabiliyor ve daha sonradan bunları telafi etmek, düzeltmek çok mümkün olmayabiliyor. Çünkü çok kısır döngülerle tekrar edilen o haz ilişkisi, hedonist insanın sürekli o mutluluk arayışı ile ilgili belli bir ihtiyacı belli bir süre karşılayabiliyor ama belli bir süre sonra bu artık ihtiyaç olmasa bile kişi onunla yaşar hale geliyor. O yüzden bununla ilgili daha bilinçli ve kontrollü olmak çok önemli. Özellikle bu konuda çalışma yaptığım gruplar oldu, çalışma yaptığım bazı kurumlar oldu. Gerekli sevgiyi, ilgiyi görmeyen insanların bu konuda çok daha muzdarip olduğunu, özellikle iletişim konusunda ailesiyle iyi ilişkiler kuramayan bireylerin bu konuda sıkıntılar çektiğini, aile birliğinin bütünlüğünü korumakta zorluk çekilen ortamlarda bulunan kişiler bu tarz süreçlere daha çok meylettiğini çok şahit oluyorum. Gerçekten çok önemli bir nokta ve bu konuda da bizlerin hem birey olarak hem toplumsal olarak bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani burada bir ağacın bir dalı yanarken bir şey yokmuş gibi davranmak çok sağlıklı değil. Çünkü o dal yarın bir gün kurur ya da oradaki yangın diğer dallara sıçrar. Hani hiçbir şey yokmuş gibi davranmak çok iyi değil. Hepimizin bu konuda yapabileceği bir şeyler olmalı diye düşünüyorum.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, özel bazı dönemlerden geçiyoruz. Mesela içinde bulunduğumuz bu pandemi süreci insanları birbirinden uzaklaştırdı. Daha fazla teknolojiyle etkileşimde bulunur hale geldik. Bununla beraber gerçekten daha fazla düşünmemizi, hayatımızı, yaşantımızı, geleceğimizle ilgili kurgular oluşturmamıza sebebiyet verdi. Evet, çok yakın bir zamanda işte okullar kısmi olarak açıldı. En azından uzak kaldığımız şeyin ne kadar kıymetli olduğunu tespit ettik. İşte Öğretmenin bir öğrencisiyle buluşması, okulun işte cıvıl cıvıl hale gelmesi, öğrenmeyle ilgili süreçte bir mekanda işte arkadaşlarla bir arada olmanın ne kadar kıymetli olduğunu onların yokluğunda öğrendik. Her şey varken zaten çok kıymetli değil. Bir şeyin yokluğunun da bize güzel anlamlar ve değerler katacağına dair bir deneyim yaşadım. Hep beraber de yaşıyoruz aslında bu pandemi sürecinde. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Tekrar teşekkür ederim böyle bir süreci beni dahil ettiğiniz için. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.
Teşekkür ederiz hocam.